Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbet biiznillahü teala Peygamber aleyhissalatu vesselamın son Nebi ve son Resul olduğuna dair bazı delillerin herkes tarafından iyi anlaşılması gerekir. Malum günümüz sosyal medya üzerinde işte Resul kapısı kapandı ya da Nebi kapısı kapandı gibi hezeyanlar sosyal medyada dolaşıyor. Hatemün Nebiyyin Kur'an ayetini yüzeysel olarak, yani yoruma dayalı meal üzerinde alarak işte burada Nebi gelmeyecek ama Resul gelecek gibi bazıları kendilerini Resul ilan ediyorlar. Halbuki bu Rafizilerin boş bir iddiasından ibarettir. Aleyna aleykümselam. Geceniz mübarek olsun. Rafizilerden bir grup ve sinfun minel ravafizi kalu bi ennel vahye kâne li Ali radıyallahu anhu lienne Cebrail aleyhisselam halete fil vahyi. <coughs> Bazı rafiziler bunu iddia ediyorlar. Ve diyorlar ki vahyin Allah tarafından <coughs> Ali'nin hakkı olduğunu, Cebrail aleyhisselamın vahyi iletmede yanlışlık yaptığını söylüyorlar. Peki Cebrail aleyhisselam Hazreti Ali'ye getireceği vahyi Peygamber aleyhisselatu vesselama götürürken Allah buna göz mü yumdu? <coughs> Yani burada bu çürük iddianın altında bir sürü hezeyan yatıyor. Aleyna aleykümselam, cümleten hoş geldiniz. İşte burada bir ehli sünnetin uyanık olması gereken, haşa Allah Cebrail'in hatasına uyup bu vahiy Ali'nin hakkıydı, Muhammed Mustafa'ya gitti ve buna göz yumdu. <coughs> Değerli kardeşlerim, bu tür hezeyanlar Rafizilerin tarihte birçok örnekleri vardır. Ve bu Rafizilerden başka bir grup ise Ali'nin ortak olduğunu, evet yok, vahiy tamam Resulullah'a geldi, bir yanlışlık yok ama bu vahiy hem Ali'ye geldi hem de Muhammed Mustafa'ya geldi. Ve bu sefer de ayrı bir hezeyan üretmişler. Ve sinfun minhum kalu bi ennehu kâne şeriken fi nübüvveti ve haulâi kulluhum kuffar. Ve bu kafirdir. Çünkü bunlar Kur'an'ın nasını ve ümmetin icmasını inkar ediyorlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Fetih suresinin 29 ayetinde ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Allah'ın elçisidir. Allah burada Ali Allah'ın elçisidir ayetini de gönderebilirdi. Buna cevap olarak Rafiziler ve başka bir grup ise diyorlar ki Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem Ali ondan daha bilgiliydi. Çünkü o Musa'ya göre Hızır konumundadır. Çünkü Hızır aleyhisselam Musa'nın öğreticisiydi. Diyor ki Ali Musa'nın yanında Hızır gibidir. Yani Ali Muhammed'in öğreticisidir. Biz ehli sünnet vel cemaat olarak diyoruz ki Ali radıyallahu anh bilgisi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şu bilgisine işaret etmek lazım. Hadis-i şerifinde vel cevap Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Ena medinetul ilmi ve aliyuha. Ben ilmin şehriyim. Ali radıyallahu anh ise onun kapısıdır. Bu hadiste belirttiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona öğretmesiyledir. Kapı şehirden daha büyük olamaz. Şehir kapıdan büyüktür. Ve Ali radıyallahu anh'ın veli, evet her peygamberin yanında bir veli vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise peygamber olması da buna delalet eder. Çünkü peygamberlerin veliden üstün olduğu şüphe yoktur. Evet. Hızır aleyhisselam ise Kehf suresinin 65. ayetinde ona tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Ayet-i kerimesinde geçtiği üzere ilmi ledün sahibiydi Hızır Aleyhisselam. Allahu Teala katımızda bir ilim ile ilhamı murad etti. Musa Aleyhisselam'da daha üstündür. Çünkü şeriat ve kitap sahibidir. Kitap ve şeriat sahibi daha üstün olur. Davud'un Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam'a göre konumu gibi Davud Aleyhisselam daha faziletlidir. Çünkü ona Zebur inzal edildi. Evet kıymetli kardeşlerim. Burada maksadımız Şia'yı ve Şia taraftarlarını kötülemek değil. Bu çürük iddiaları çürütmektir. Bu hezeyanları herkes tarafından bilinmesi gerekir. Ve bunun içindir ki buna benzer sohbetlerimiz olacaktır. Peygamber aleyhissalatu vesselam hem Hatemel Enbiya hem Hatemel Resul hem de peygamberlerin yani Resullerin ve Nebilerin sonuncusudur. Ondan sonra peygamber, bakın bazıları bunları da iddia ediyorlar. Bazıları diyorlar ki madem peygamber gelmeyecek, tevatür derecesinde olan hadislerde benden sonra İsa gelecek buyuruyor. İsa aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecek. Yani yeni bir kitap, yeni bir peygamberlik göreviyle gelmeyecektir. Allah onu Mehdi aleyhisselama yardımcı olsun diye gönderecektir. Tekrar bir peygamberlik görevi, tekrar bir kitap ve yeni bir peygamber olarak gelmeyecektir. Peygamberlik sıfatıyla dünyaya inmeyecektir. İsa aleyhisselam Mehdi aleyhisselama yardımcı olarak gelecektir. Bazıları bunları delil olarak kullanıyor. Belki bazı kardeşlerimiz bu konuya vakıf olmayabilirler ama İsa aleyhisselam evet benden sonra ne nebi ne de peygamber gelmeyecektir. Yani ne nebi ne Resul. Ama İsa aleyhisselam peygamberlik sıfatıyla inmeyecektir. O sadece Mehdi, Muhammed Ali Mehdi'ye yardımcı olarak yeryüzüne inecektir. Ve bunların hezeyanları bitmiyor. Sosyal medyada peygamber, evet nebi gelmeyecektir ama Resul gelecektir gibi Ahzab suresindeki ayeti alıp insanları delalete sevk ediyorlar. Ve çok dikkatli olmak lazım. <clears throat> Özellikle başka bir konu ise imamet konusu.
Bakın kıymetli kardeşlerim, başka bir konu ise imamet konusu. Ehli sünnet ve cemaat imamet Ali radıyallahu anh ve çocukları için nas ile tayin edilmiş değildir. Nas ile tayin edilmiş değildir. Rafiziler de demişler ki imamet Ali radıyallahu anh için nas ile tayin edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona vasiyet etti. Böylece o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasisi oldu. Ehl-i sünnet ve cemaat bu rafizilerin bu çürük hezeyanlarına şu cevabı veriyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı hususi işlerinde vasisiydi. Bu borçlarında ödenmesidir. Hususi bir şeyde vasi olan bütün her şeyde vasi olmaz. Mutlak vasi olsaydı bütün her şeyde vasi olacaktı. Ve Ali radıyallahu anh mutlak vasi değildir. Bazı işlerinde vasi olarak, yani mirasçı olarak kılmış borçlarından ve bazı işlerinden, ama benden sonra tamamıyla mutlak bir vasidir. Herhangi bir söz peygamber ağzında çıkmamıştır. Ve bu Rafizlerin yanında ayrıca Mutezile diyor ki vasiyet ölen herkes için farzdır. Bize göre kendi durumunu düzeltip borçlarını öderse vasiyet farz değildir. Muhayyerdir. İsterse vasiyet eder, isterse etmez. Kendi durumunu düzeltecek, borçlarını ödeyemezse o zaman vasiyet farzdır. Evet, şu şu kişiye, filanca kişiye borçlarım vardır. Oğlunu ve bir akrabasını ne yapar insan? Bir varisçi olarak ne yapar? Onu vasi olarak kılar ve ödenmesi için bir görev verir. Ama bu onun bütün işlerinde vasidir anlamı taşımaz. İşte İmam Ali'nin imamet konusu da aynı bu şekildedir. İmametin Ali radıyallahu anhu Hasan ve Hüseyin için nas ile tayin edilmediğini delil. Çünkü eğer nas ile tayin edilmiş olsaydı sahabe bunu tabiine, tabi'in salihlere, salih olacaktı. Nas ile tayin oldu. Sahabenin nakletme konusunda kusurlu davrandığını kimse zannetmesin. Görmez misin ki onlar suyla yapılması farz olmamasına rağmen istincanın hükümlerini ve diğer şer'i hükümleri bize naklettiler. Dini hükümlerini kendisine bağlandı, bu konuda kusurlu davranmama daha önceliklidir. Ve Yüce Rabbimiz fi isbatul hatmun nebave. Değerli kardeşlerim, Ehl-i sünnet vel cemaatün la nebiyye ba'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberden sonra bir peygamberin evet sona ermesi. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir grup rafizi diyor ki yeryüzü peygamberden hali olmaz. Yani silinmez. Muhammed Mustafa vefat etti, ondan sonra Resul gelecek. Ayet Hatemün Nebi'in diyor. Ve bu nübüvvet ise diyor Ali ve evladına miras kaldı. İtaat etmesi farzdır. Ona itaati farz görmeyen kişi küfre girer. Bunu diyen rafizilerdir. Ehl-i sünnet vel cemaat de bunlara cevaben deliller toplamışlar. Peygamberimiz Muhammed'den sonra peygamber olmayacaktır. Ve şu ayeti kerimeleri işaret olarak, delil olarak kendilerine sunuyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Nereden geçiyor? Ahzab suresi 40. ayetinden geçiyor. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerif de buna delalet ediyor. Benden sonra peygamber yoktur. Kim peygamberimizden sonra peygamber geleceğini söylerse küfre düşer. Çünkü o peygamberlerin sonuncusudur. Ayet etmiş olmaktadır. Ve yine rivayet edildiğine göre Ebu Yusuf radıyallahu anh buyuruyor. Peygamberlik iddiasında bulunan kişi ortaya çıkıp peygamberlik iddiasında bulunursa kim ondan delil talep ederse küfre girer. Çünkü Nas'ı inkar etmiştir. Aynı şekilde Nas da şüpheye düşer ve küfre girer. Çünkü delil hakkı batıl etmek için istenir. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra nübüvvet iddiasında bulunanın iddiası sırf batıldan ibarettir. Onun için ondan delil istenmez ve tekfir edilir. Rabbim bizi bu tür hezeyanlardan ve bu sapkınlıklardan muhafaza eylesin. Çünkü ümmeti Muhammed'in içinde alimlerin eksildiğini ve günümüz sosyal medya üzerinde birçok kişinin ortaya çıkıp namaz haşa farz değildir. Kur'an'da namaz diye bir kelime geçmez. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da namaz diye bir kelime geçmiyor. Kur'an'da salah yani kurtuluşa erin, ikame edin, ayakta tutun, secde edin, ruku edin ayetleri geçiyor. Namaz Farsça bir kelimedir. Yani Kur'an'ın bir anlamı değildir. Onun için onlar da ne yapıyor? Bakın Kur'an'da namaz bir kelime geçmiyor diyorlar. Doğru. Kur'an'da salah yani tekbir getirin, el bağlayın ve Resulullah gibi namaz kılın. Peygamber Aleyhisselam hadisinde öyle buyuruyor.
Benim namaz kıldığım gibi siz de namaz kılın. Yani salah, oradaki salah kelimesi geçiyor. Namaz Farsça bir ibare olduğu için ne hadislerde namaz geçer ne de ayetlerde. Ama bizim dilimizde namaz veya başka bir şey. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ibadeti yerine getirmiş mi? Sahabe buna tabi olmuş mu? Tebe-i tabi'in bunu delillerle günümüze kadar ulaştırmış mı? Evet. Bu kesin hükmü inkar edenin kafir olacağını hükmetmektedir. Onun için namaz kelimesi üzerinde çeşitli oyun ve hezeyanlar öne sürerek namazın olmadığını iddia edenler, inanın ki onlar küfre düşmüş ve dinden çıkmış kafirlerdir. Evet kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizi bu akşam buradan noktalıyoruz. Bundan hemen sonra bir sohbet yapacağız. Biiznillahü Teala o sohbetimiz ayetlerle temizlenme, negatif enerjiyi ortadan kaldırma, kişinin bedenin ve uzuvların üzerindeki cinnileri ve musallatı bitirme yayını olacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.